Bunu açık ve net ifade ediyorum. Emekliler artık bayramlarda torunlarına harçlık veremez hale geldiler. Torunlarına el öptüremez hale geldiler. Torunları emeklilerden bayramlarda gidip elini öptüklerinde şeker beklemiyor, bayram harçlığı bekliyor. Ve bu emekli dedeler, bu emekli nineler inanın torunlarına şekeri utanarak, mahcup olarak veriyor. Bizim artık emeklileri tekrardan 2008 öncesi refah seviyesine ulaştırmalıyız. Neden 2008 öncesi? Çünkü 2008 öncesinde aylık bağlama oranları düşürüldü. 5510 sayılı yasayla birlikte 2008 tarihinde aylık bağlama oranlarını biz düşürdük.